Herkese günaydın arkadaşlar. Biz saat dokuzda uyandık. Kahvaltımızı hazırladık. Şöyle patatesli yumurta yaptık. Salata yaptım. Zeytin, peynir. Bir de eşim ıhlamur demledi bizim için, ben hastayım diye. Böyle. Bu da ballı bir şey. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün saat on iki buçukta canlı dersim başlıyor. Saat sekize yirmi kalaya kadar canlı derslerim devam ediyor. O yüzden canlı dersim başlamadan önce gelişim psikolojisinden bir video izleyeceğim. Daha sonra canlı derslerime geçeceğim. Ee, bu arada eşim dışarı çıkacak. Ee, yani akşam yemeğine kuru fasulye yapacağım. Ee, aralarda da onları yapmaya çalışırım. Yine gösterebilirsem gösteririm size de. Böyle. Sabah uyandık, kahvaltı yaptık. Daha sonra toparlandık derken saat kaç oldu aşkım? on bir. Değil mi? on bir oldu işte. Dediğim gibi gelişim psikolojisinden bir video izleyeceğim. Yarın da Allah'ın izniyle tarihe başlamayı düşünüyorum. Ee, yani başlayacağım. Ee, tarihe başlayacağım. <laughs> Biraz zor olacak benim için ama tarihe başlayacağım. Zaten e, takip etmem gereken videolar azaldı artık. Yani yetişemediğim videolar. on on beş tane falan kaldı. Onları da bitirince rahatlayacağımı düşünüyorum. Sadece canlı dersler ve kendi işte coğrafya, tarih derslerim. Ee, sözel mantığa da çalışmak istiyorum. Ee, ona da bakacağım. Ya, vatandaşlığa şu an bakmak istemiyorum. Son iki üç ay kala bakarım artık. Bilmiyorum çünkü vatandaşlık daha önce de ön lisanstan hazırlanmıştım ben. O zaman bakmıştım. Yine aynı böyle son aylara bırakmıştım. Yine o şekilde yaparım. Ee, bir arkadaşımız kendini tanıtır mısın diye, hani kendini tanıt diye bir video çek demiş. O şekilde bir video çekeceğim eşimle <laughs> birlikte. Çekeriz belki. Belki yalnız çekerim. En kısa zamanda onu da çekeceğim. Böyle. O zaman görüşürüz.
Salya demeyin bana. Ne diyeceğiz? Bak cümleme koşullu uyarıcıya karşı verilen tepkidir diyeceğim. Koşullu uyarıcıya karşı verilen tepki ise zile karşı salya. Niye yukarıda da sadece salya dedirtmedim? Çünkü iki tane salya var. Bir ete karşı salya, bir de zile karşı salya. Şimdi canlar, şu an ekranda gördüğünüz şey olayın tanımı. Lan tanım diye bir şey kalmaz ki akılda. Bugün anlarsın, yarın uçar. Ama şimdi ben sana mantığını öğreteceğim. Tamam mı? Şimdi bunun mantığını bulduracağım. Yani burada şunu öncelikle bir öğrenmenizi istiyorum. Gel bakalım. Sana şurada küçük bir not geliştirelim. Hemen altına bir not. Notumuz şu. Tekrar size bir not veriyorum. Bir şeyin koşullu olması ne demek? Ve bir şeyin koşulsuz olması ne demek? Bu ikisinin mantığını bir anlayın. Eğer ki bir şey koşullandıysa öğrenilmiş çünkü yaşantı var. Koşulsuz olan şeyler ise öğrenilmemiş çünkü bende etkisi doğuştan nitelik taşıyan bir şey oluyor. Ha, o zaman aslında ilk derste öğrendiğin bir şey var. Hangisi öğrenilmiş, hangisi öğrenilmemiş diyordum ya. O zaman ben sana hangisi koşullu diyorsam ne anlayacakmışsın? Yasin hocam bana öğrenilmiş olayını soruyor. Tamam mı? Eğer ki ben sana hangisi koşulsuz diyor ise bende etkisi doğuştan var olan diyeceksin. Tamam, yaşantı varsa koşullu, yaşantı yoksa koşulsuz. Mesela yemeğe karşı istemsizce verilen bir tepki var. Yemek kokusu, şusu busu. Zaten burada direkt et olarak algılamıyor. Yemeğe karşı istemsizce verdiği için öğrenilmemiş. Ama zil istemsizce verebildiği bir şey değil, zili ne yapmış? Öğrenmiş. Şimdi bu ekranı bir kapatalım. Anlatacağım hocam, anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Şimdi gelin bunu nasıl formülize edip sorularda nasıl anlayacağım? Sildim ekranımı, geçtim şuraya.
Şimdi değerli arkadaşlar, bizim olayımız derste şu. Algını iyi aç. Bir tarafta uyaran var, diğer tarafta tepki var. Uyarıcılar nelerdi?
Evet arkadaşlar, akşam yemeğimiz böyle. Bugün salata yapmadım. Turşumuz, şalgamımız ve kuru fasulye pilavımız. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Biz yemeğimizi yedik. E, soframızı topladık. Daha sonra e, şöyle çıktık, bir yürüdük. Markete gittik. Kendime kahve aldım. Kahvem bitmişti çünkü. Bugün neler yaptım? Bugün canlı dersim vardı. Söylemiştim zaten sabah. Canlı dersime girdim. İkinci canlı dersimi iptal ettiler. Dört buçukta olan yani. Ona girmedim. Gelişim psikolojisinden yine videolar izledim. Yoruluyorum konuşurken. <laughs> Gelişim psikolojisinden videolar izledim dediğim gibi. Şimdi yine izlemeye devam edeceğim. Su koydum kettle'a. O kaynıyor. Kahve yapacağım. Kahvemi içeceğim, ders çalışacağım. Eşim de televizyon izleyecekti ama büyük ihtimalle şu an izleyemeyecek artık. Böyle. Başka ne söylesem bilemedim. Sizler neler yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Çünkü ben biraz hastayım. Boğazlarım ağrıyor. Siirt soğuk biliyorsunuz ki. Bu yüzden üşütmüşüm galiba. Kettle'dan da benim sesim anlaşılıyor mu acaba? İşte böyle yani. Dikkat edin kendinize. Zaten kar yağacakmış artık haftaya. Önümüzdeki hafta mı dediler? Ne öyle bir şey herhalde. Salı günü dediler galiba. Böyle. Yarın tarihe başlıyorum inşallah. Bir sıkıntı olmazsa. Zaten yarın canlı dersim yok. Bu yüzden tarihe başlayacağım. Coğrafyaya yine devam ederim. Eğitim bilimlerinden geldikleri yere kadar, yani gelişim psikolojisini bitirmişler. Gelişim psikolojisinde benim de sekiz tane falan videom kaldı. Ö Y T var. Ö Y T'ye başlamadım daha. on, on üç, on üç herhalde. on üç tane de Ö Y T'den var. Ona da başlarım. Bir şekilde hepsini idare etmeye çalışıyoruz. Böyle. Zaten yirmi dokuz Ocak'la dört Şubat arası canlı yayınlara, yani canlı derslere ara verilecekmiş. beş Şubat'ta başlayacakmış dersler. Böyle arkadaşlar. O zaman ben şu gelişim psikolojisine devam edeyim. Hoşçakalın, görüşürüz. Evet, kahvemi yaptım. Videomu açtım. Ve şöyle bir çikolata aldık. Bunu yeni gördüm ben. Portakallı ve bademliymiş. Bundan deneyeceğim şimdi. <laughs> Deneyemedim. Evet, deniyoruz şimdi. Eşim arkada maç izliyor. O maç izlerken ben burada ders çalışıyorum. Ne kadar güzel değil mi?
Süper.
Çok güzel. Yemek ister misin? Sen yeme. Seveceğini sanmıyorum çünkü ben... Neyse, büyük konuşmayalım. Tadına bakalım. Hiç portakal kokmuyor.
Ben beyaz çikolata sevmiyorum galiba. İşte idare eder. Beyaz çikolata seviyorsanız güzel. Portakal çok belli değil zaten. Devam edelim.
Başka bir bu soruda çiçek sorusu arkadaşlar. Bakın ne diyordum? Çiçek, bir çiçek, çiçek, bir çiçek. Şimdi bak dikkat edin. Evet, amaçsız kendi kendine sesli konuşma monoloğu. İnşallah monoloğun detayını, benzerlik ve farklılıklarını haftaya tek geçişinde vereceğim. Tamam. Peki kendi kendine sesli konuşmaya monolog denir. Hiç şöyle bir şey duydunuz. Toplu monolog veya hop buna kolektif monolog denir. Tamam. Buna kolektif monolog denir. Bunu ben diyorum ki ama okula bizlere ve sınıfçılar kolay gelsin. Tamam, neden? Toplu monolog. Dikkat. Birlikte ama yalnız konuşma. Hop. Birlikte ama yalnız konuşma. Hocam ne demek istiyorsun? Ya arkadaşlar bu dönem bireyi bakın dikkat edin, ortama girdiklerinde aralarında görünmez duvarlar var. Ya görünmez duvarlar. Sanki birbirleriyle konuşuyoruz zannedersin. Yok, biri damdan biri kapıdan gidersiniz. Ne demek istiyorsunuz canlar? Dikkat. Somut işlemler. Kırmızıya geçemiyorum bir türlü ya. Geç. Hocam üç. Somut işlemler. Hocam somut işlemler dönemi yedi on bir yaş. Şimdi somut işlemler dönemi yedi on bir yaş. Burada ne yapmıştır? Odaktan uzaklaşır. Şimdi odaktan uzaklaşır. Bak dikkat edin. Arkadaşlar şurası odaklanma, böyle de odaktan uzaklaşma. Şimdi odaktan uzaklaşınca birçok şey kazanır. Mesela artık ben merkezcilikten
Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Ee, sorularımı çözdüm, videolarımı izledim, canlı dersime girdim. Böyle. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.